Polis okulunda bir gün nasıl geçiyor anlatır mısın? Tabii. Öncelikle e, uyanıyorsun. İstediğin saatte uyanabilirsin. Ama senden rica ediyorlar. Diyorlar ki lütfen e, rica ederiz yedide uyanabilir misin diyorlar. Sen de onları kırmamak adına yedide uyanıyorsun. Sonra normalde telefon yasak. Ama sabah uyandığında yarım saatliğine telefonu sana veriyorlar. Neden? Manitana günaydın mesajı at diye. Yani uzunca günaydın yaz diye. O zaman ne olur? Moralin, motivasyonun yerine gelir. Daha iyi eğitim yaparsın diye. E, manita da sana günaydın aşko yazınca güzel oluyor. Sonra kahvaltıya gidiyorsunuz. Serpme kahvaltı. Ama serpme, serpilmemiş yani. Serpme kahvaltı. Anladın? E, pazar günleri e, dağda gidiyorsun. Piknik şeklinde. İşte kimi pikniğe börek getiriyor, kimi sarmalar falan. Bu şekilde zevkli oluyor pazar günleri. Sonra derse gidiyorsunuz. İşte dersler kırk dakika sürüyor. Arada teneffüsler var. Teneffüslerde e, kankilerle kantine gidiyorsun. Böyle dedikodular, eğlenceli. Sonra öğlen yemeği oluyor. Ee, ha işte teneffüslerde kantinde telefonunu veriyorlar. Çünkü sen kahve mahve alıyorsun. Fotoğraf çekiyorsun. E, durum atıyorsun kankilerle eğitim diye. Bak, bu da bir reklam yani. Sonra öğle yemeğine gidiyorsun. Öğle yemeğini bir gün önceden soruyorlar ne yiyelim diye. İşte form veriyorlar. Burger mi yiyelim yarın, çiğ köfte mi yiyelim, pide, lahmacun, pizza. O önceki gün belirlenmiş oluyor. Gömüyorsun pizzaları.